Am is are ne demek? Bir cümle yapabilmemiz için fiil olması gerekiyor içinde, değil mi? Gelmek, gitmek, almak, vermek gibi. Ama isim cümlesi diye bir şey de var. Mesela o öğretmendir. Bu cümlelerde eylem bildiren bir ifade olmuyor. Biz arkadaşızdır. Gördüğünüz gibi hepsinde bir yardımcı fiil var sonunda. Dır, dir var. Bununla cümle yapıyoruz. Tabii ki Türkçe'de ben öğretmenim dediğimiz zaman da anlaşılıyor. Ama orada gizliden bir dir var, tamam mı? Cümle yapmak için. Bunu bir cümleye çevirebilmemiz için fiil olması gerekiyor. İngilizce'de bunu am is are'la sağlıyoruz arkadaşlar. Ben öğretmenim diyeceğiz mesela. I, öğretmen, teacher. Bunun bir cümle olabilmesi için yardımcı fiile ihtiyacımız var. Türkçe'de fiili en sona koyuyoruz. Ama İngilizce cümle kurarken ben, sen, o'dan sonra fiil koyuyoruz. I go. Ben giderim. O yüzden burada I'dan sonra koyacağız. I'la da am is are'dan hangisi kullanılıyor? Am kullanılıyor. I am a teacher. Orada neden a var? The ne demek adlı videoma gidebilirsiniz. Pinliyorum. O mutludur diyeceğiz. Nasıl diyoruz? O kız olsun. She mutlu, happy. She happy. Am is are'dan birini koymamız lazım ki bu bir cümle olabilsin. She is happy. Onlar öğrenciler diyeceğiz. Onlar they, öğrenciler students. Am is are'dan hangisi geliyor they'den sonra? They are students. He, she, it'te is kullanıyoruz. I'da am kullanıyoruz. Tamam mı? Siz de yorumlara kendi örneklerinizi yazın, kontrol edeceğim.